Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bu videomda sizlere bilgisayarda en iyi ekran kaydedici program hangisi onu göstereceğim. Hem YouTube videoları için hem de oyun videoları çekmek için gerçekten çok ideal bir program. Bu arada bu göstereceğim program şu an kayıtlı olduğumuz programdır. Bunun kurulumunu detaylıca sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bana destek olmak için video like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Google'ın arama motoruna giriyoruz. Bu arada bu göstereceğim programlar sadece e, bilgisayar içindir. Telefon programlarında gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtirseniz gelecektir. Şimdi arama bölümüne öncelikle herkesin kullandığı programı e, sizlere bir göstereyim. Herkesin kullandığı genellikle Bandicam oluyor arkadaşlar. Bandicam nokta com'dan indirebilirsiniz. Gezginlerden de indirebilirsiniz. Bunu sadece göstermek maksatlı gösteriyorum şu an. Benim göstereceğim program farklı. Onu şimdi göstereceğim zaten. Buradan Bandicam dört nokta altı nokta dört nokta bin yedi yüz yirmi sekiz indir var. Yani bu sürümü. Bu sürümünü indirebilirsiniz. Fakat bu sürümünü indirirseniz videolarınız on dakika olur. on dakikadan uzun isterseniz Bandicam satın al diyebilirsiniz. Ayrıyeten on dakika videolar boyunca burada w w w nokta bandicam nokta com yazması lazım. Galiba öyle yazıyordu. Aynen. Şimdi arkadaşlar benim önerdiğim programa gelelim. O B S Studio yazalım. En başta çıkacak zaten. Download yazacak burada. Şimdi bu şekilde bir ekran karşılayacak sizlere. Burada sizlere soruyor. Ya bu Windows şekli arkadaşlar, ikonu biliyorsunuz zaten. Windows mu kullanıyorsunuz, Apple mı yoksa Linux mı? Burada ilk önce işlemcinizi seçiyorsunuz. Ben burada Windows seçeceğim çünkü ben Windows kullanıyorum. Siz Apple kullanıyorsanız Apple, Linux kullanıyorsanız Linux'ı seçebilirsiniz. Şimdi bunu seçtikten sonra burada kurucuyu indir diyoruz. Kurucuyu indirdikten sonra burada bizim karşımıza dosyalar çıkıyor. Burada nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Masa üstüne mi kaydedilsin yoksa bilgisayarın herhangi bir bölümüne. Siz burada masa üstünü seçin, ardından kaydet tuşuna tıklayın. Ardından kurulumu çok basit zaten. Ben de kurulu olduğu için onu göstermeyeceğim. Çok basit, devam et devam et deyin arkadaşlar. Kurulumunu yapabilirsiniz. Ardından ekranınıza gelecek O B S Studio. Bunu açıyoruz. Ben de şu an açık, e, şu an yayındayım zaten, videodayım. Burada O B S zaten çalışıyor diyeyim. Şunu kapatayım. Buradan açayım. Ekran bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an videodayım zaten. Sağ altta görebilirsiniz. Ekran bu şekil. Burada ön izleme, burada program var. Görüyorsunuz.
Ekran görüyor. Şimdi bu, e, ayarlarını ben size kısaca göstereyim. Burada dosya var. Buradan kayıtlarınızı görebilirsiniz. Yani şu an ben bu videoyu kapattığım zaman kayıt buraya gelecek. Burada gösterebilirsiniz. Zaten çok basit bir kullanımı, kullanımı var. Detaylıca göstermeme gerek yok. Ardından burada araçlar var. Görüyorsunuz, buradan da ekleyebilirsiniz. Şuradan artıya tıklarsanız burada istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. İsterseniz buraya yazı ekleyebilirsiniz ekrana. Pencere yakalama, ekran yakalama, görüntü, metin, ortam kaynağı, oyun yakalama, pencere yakalama, renk kaynağı, resim slide göstergesi, sahne, ses giriş yakalayıcısı, ses çıkış yakalayıcısı, tarayıcı, video yakalama aygıtı, grup, kullanım dışı vesaire. Buradan metin. Ya bu şekilde arkadaşlar, fazla anlatma gerek yok. Şimdi, ee, göstereceğim tek bir şey var, kısa yollar. Yani videoyu başlatırken sürekli bu programın içine girip başlatıp duraklatmak, başlatıp duraklatmak yapmayın. Şimdi burada ayarlar var. Siz de şurada veyahut da şurada olabilir. Ekranı bir küçültelim. Yani her yerde olabilir. Şu şekilde bir ayarlar olacak stüdyo modunun altında. Buraya bir defa tıklıyoruz. Ardından burada kısa yollar var. Buradan istediğiniz gibi eğer yayın yapacaksanız bir oyunda buraya mesela alt, e, veyahut da C T R L bir diyebilirsiniz. Yayını durdur için de C T R L ikiye tıklayabilirsiniz. Mesela şu an buradan ben çıktığımda, ekranı kapattığımda C T R L bire başlarsam yayın başlar. C T R L ikide de yayını durdurmuş olurum. Mesela benim, e, kullandığım şu an mesela video kayıt, yani kayıt alıyorum. F sekizde başlatabiliyorum. Ardından, e, duraklatmak için F dokuza başlıyorum. Basıyorum. E, devam ettirmek için F ona basıyorum ve komple durdurmak için ise F on bire basıyorum. F on bire bastığım anda kaydım. Kayıtları göster kısmına geliyor. Bakın bu şekil mesela az önce çektiğim bir klip burada bu şekil duruyor. Ardından bunu alıp şu şekilde masa üstünüze atabilirsiniz. Ben şurada iptal diyeyim hemen. Yani bu şekilde arkadaşlar, kullanımı oldukça basittir. Ayrıyeten herhangi bir, e, sınırlama yok. Ücret de yok bildiğim kadarıyla. Eğer varsa da tam olarak bilmiyorum. Bu arada indirirken şeyde dikkat edin. Hemen onu da göstereyim. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Burada bilgisayarınız otuz iki bitse buradan indirin. Ben direkt kurucu indir dedim. Benim bilgisayarım altmış dört bit. Eğer otuz iki bitse bilgisayarınız buradan lütfen ayarlarını da, e, indirin. Bilgisayarınız hangi sürümdeyse Bu arada ufak bir bilgi vermiş olayım. O B S Studio'nun Windows sürümü Windows sekiz, sekiz nokta bir ve onu destek, desteklemektedir. Yani bunun haricinde Windows'ları desteklemez. Eğer indirmek isteyen arkadaşlar varsa Windows'unu yükseltebilirsiniz. Yükselterek yükselttikten sonra bunu yapabilirsiniz. İsterseniz Bandicam'i de indirebilirsiniz bunu indirmeyecekseniz. Fakat sizlere dedim, on dakika sınırlaması var. Eğer ücret verirseniz gerçekten bu da çok kullanışlı bir program. Fakat bu tamamen ücretsiz. Herhangi bir ücret vermeden de bu programı kullanabilirsiniz. Şu ayarları tam olarak anlamazsınız diye size bir örneklendirme olarak göstereyim. Mesela video boyunca mesela Bandicam'de burada w w w nokta bandicam nokta com yazıyor. Ben oraya istediğim bir yazıyı yazmak istiyorum mesela. Video boyunca orada dursun diyorum. Şimdi burada artı kısmına tıklıyoruz ve burada metin var. Metine geldiğimiz zaman buraya iste-, ne yazmak istiyorsak oraya yazalım. Ben buraya hemen bir kezzap K S yazarak geçeyim. Evet. Burada yazı tipi var. Buradan yazı tiplerini seçebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben iptal diyeyim, şu yazı tipi olarak kalsın. Burada metin var arkadaşlar. Bu ekranda ne yazmasını istiyorsanız buraya yazın. Şu, bu arada aynı yazdım kezzap K S bu dosyanın ismiydi. Buraya mesela ben kezzap K S yazdım. Buraya hemen tamam diyorum. Buradan düzeltiyorum. Bu benim şu anki ekranım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu ön izlemesi. Ön izlemesini ayarlıyoruz. Mesela yazıyı küçülteyim. Sağ üstte kalsın diyorum. Bu video boyunca arkadaşlar burada kalacaktır. Ben buradan çıksam bile üst kısımda duracak. Bunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Siz buraya abone ol filigranı ve benzeri şeyler de ekleyebilirsiniz video boyunca. Veya başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer sormak istediğiniz başka bir sorular varsa da yorum kısmında sorarsanız mutlaka cevaplamaya çalışırım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.